Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomdayım ve Code-man server'ına geldim. Ben niye iki yüz yirmi iki blok yukarıdayım aga? Mekanik kol, ana kol mu? Allah'ım atlıyorum ama inşallah bir şey olmaz. Yallah! Aa, oha babayın evi. Aa, düşüyorum. Oyun kastı. Allah! Oh! Babi'nin evi mi? Arkadaşlar Boralo'nun köyünde başladık. Aha, Babi'nin kapısı açık. Tank var evinde, yuh. O P'm var mı? Tabii ki de yok. Aha, Babi mi? Hmm. Yukarıda ne var acaba? Oha! Göz el sensör. Robotik kol. Iceman asa falan. Lan! Babi? Babi! Nasılsın Babi? Sesim geliyor mu? Sesim geliyorsa zıpla. Mikrofon açık mı bilmiyorum da. Bobby burada arkadaşlar. Oha. Bobby niye konuşmuyor? Burada ne arıyorsun? Ben de bilmiyorum. Code-man server'ına girdim. Burada başladım. Burada Code-man server mı? Code-man. Allah Allah. Bunları alabilir miyim? Alamaz mıyım? Tamam. Oyuna başladığımda dört sword falan var. Senin kılıç şeyin eşyaların. Oha, oha mod mi tutul? dört kol. Soru işareti bloklar. Evin güzelmiş Babi. Babi de zengin ha. Telefon çok sıcak. Ya delirirsin ya. Telefon çok sıcak uyarısı verdi ve bütün uygulama... Evet arkadaşlar, e, biraz aksaklık oldu. Geri geldik. Babi, Barolo, Kevin, Mevin falan nerede? Burada, burada yaşıyorlarsa burada olmaları lazım ama. Vay be Babi. Yakışıklı. Onu çeksem ne olur acaba? Allah kapandı lan, şunu aç. Şeyler nerede? Kevin on beş kırk beş, Babi on beş kırk beş falan nerede? Oğlum sen niye konuşmuyorsun?
Alo. Bobby, burası Code-man server olursun. Eyvah. Ölmemem lazım. Bobby, toprak kol falan var mı ya? Toprak kol falan var mı? Bir tane. Alayım mı? Ayt. Ha, dört tane. Bakayım. Ha, kullanıldı. Oha, gelişmiş. Yıldırım artı T N T yağdır. Ne oldu? Uy. Woohoo. Eyvallah adam kral kral ya. Sana geldi ama. Adam da adam ya. O zaman bunları da alıyorum. Reset Sword falan. Eyvallah. İşte arkadaşlar Bobby'nin iyi nitliği. Aha, Iceman olursa. Ace Sensor. Güzel güzel. Bunlara geri atardık. Bunlar hiçbir şey yaramayacak. Iceman alsa. Ace Sensor. Hop hop. Ay, ne oldu lan? Oha! Oo! Ne? Bobby Pickaxe. Vay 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 vay. on altı tane mob picker verdi hayvan. Yani adam mob picker üretiyor. Yok artık. Yok artık. Şaka değil mi? Alayım mı? Oha, oğlum bana saat verdi. Time clock. Oğlum, bu her senen güçlü valla. El sensörü kullanmayacağız. Şunu şuraya al, şunu şuraya al. Iceman alsa. Maşallah. Adam var ya, hakiki adam. İyi abi, sen burada takıl, ben köyü geziyorum. Tamam. Bir üç dakikaya falan gelirim, gezeceğim. Sana yardım dokundu mu? Oğlum yardım dokunmadı. Bana yardımlar dokundu. Oğlum bana zaten bunu vermen şey yani. Değişim kendini uçur. Oha, harbi uçuruyorum. Bu ne? Toprak yol. Bunu sonra kullanayım. Toprak. Duvar. Yamuk düzelt. Deneyebilir miyim yamuk düzelti? Dur bakayım. Oha! Babayı yamulttum. Aha, düzelttim. Maşallah. Bu ne? Örs düşür. Uy arkadaşlar, robotik kol. Dur dur. Bakayım ne işe yarıyormuş. Yıldırım kendini uçur. Can doldur. Baktığına can...
Aga. Evet arkadaşlar, gene bir tane sorun oluştu. Onu hemen düzelttim geldim. Bobby burada beni bekledi sağ olsun. İyi Bobby, sen burada takıl. Ben bir köyü gezip geliyorum. Arkadaşlara bir köyü tanıtacağım, tamam. Bir saniye. Ee, neyse dur. Yamuk düzelt değil de kendimi uçurayım da ölmeyeyim sonra. Öldüreyim. Heh. Ot! Ah, son anda. Hoppa. Arkadaşlar Boralo'nun evi bile var ya. Maşallah adamlar iyi uğraşmış. Oyun arada bir kasıyor ama olsun. Şu an Boralo'nun evine bir kapısından girelim şöyle. Hop. Güzel. Şu şu soru işareti toprakları ne işe yarıyor ama olsun. Tek yiyorlar. Neyse. Bir işe yarıyordur herhalde. Herhalde. Oo. Hadi şimdi Boralo'nun evine çıkalım da başka yerleri gezelim. T R M C? Nasıl yani? Yaklaşma lan. Vallahi öldürürüm seni. Aga T R M C. O yağmurlu havada V S ha. Oo mob picker. Abi sakin ya. Abi sakin ya. Gel lan buraya. Hadi. Oh yaptım. Sen kime kafa tutuyorsun lan? Ha? Sen kime kafa tutuyorsun oğlum? Ha? Hayırdır? Ha? Hayırdır? Adam alacağım. Adam kendini düzeltti. Adam kendini düzeltti, kaç. Oğlum T R M C görmeyi de bayağı güçlenmiş. Hadi. Uf vurdum. Adam mob picker tutuyor ya. Dur. Hop. Kör oldu mu acaba? Olmamış ki. Hayır. Ha göremiyor. Lan öldü. Almayacağım. Ne olur ne olmaz. Almayacağım. Arkadaşlar bir saniye. Saklanmam lazım. O geri gelecek çünkü. Arkadaşlar bir on on beş dakikadır saklanıyorum galiba, geçti ama. Bakalım bakalım dışarıda kimler var. Ya burada Codeman ay şey T R M C bile varsa Codeman hayli hayli vardır. Etraf sakin. Aha eşyaları silinmiş botun. Neyse iyi olmuş. Şimdi aga ben burada tek başıma gezmekten korkuyorum. Her an birisi çıkabilir karşıma.
Şunu alayım da elime. Etrafı baka baka geziyorum. Allah. Lan. Oğlum bir saniye. Sp Spygun. Kaç. Onu bana tutmaması lazım. Onu bana tutturması lazım. Tutturmaması lazım. Kaç. Saklan saklan. Ha, ha! Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. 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 Bağlandım. Hayır. Bir saniye bir saniye dur. Hayır. Hayır arkadaşlar, mob picker aldı beni. Olamaz. Lan. Lan. Bir saniye arkadaşlar, reset sword'u kendime basmaya çalışacağım. Dur dur dur. Haydi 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 haydi. Aha düzeldim. Şimdi gel buraya oğlum. Bittin lan sen. Ho. Lan. Lan. Arkadaşlar hile gibi. Aha. Eyvah. Bir saniye arkadaşlar, kendimi düzeltmeye çalışacağım gene. Hadi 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 hadi. Düzeltemiyorum. Lan yürü git. Aha kaç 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 kaç. Allah. Yes vurdum. Yes. Yes yes yes. Hayırdır oğlum ha? Kime kafa tutuyorsun ha? Kime kafa tutuyorsun? Kime? Ha? Kime kafa tutuyorsun oğlum? Gel buraya gel. Kim kim alırsa gel. Aha aldım valla. Bir saniye. İki tane mob picker oldu. Hangisi gerçek? Bir saniye arkadaşlar. Babaya götürmem lazım. Babaya götürmem lazım acil. Aha. Lan. Aha benim oldu. Ama acaba bu şeyim yok. Neyse. Babanın evine acil gitmem lazım. Aslında şansımı denemekten fayda çıkmaz. Hop. Yanlış. Hayır. Aha aldım. Tamam. Gerçeği aldım şimdi. Güzel. Bunu atabiliriz bu saatte. Bu gerçek. Bobby'nin evine gel. Bobby'nin evine şunu kapısına bakalım. Bobby'nin de şekli güzel ha. on bir dakika olmuş. Güzel. Arkadaşlar eğer severseniz Codeman'in ikinci bölümü de gelecektir. Part iki, part üç, part dört diye gider böyle. Ee, arkadaşlar bir de şey sunucum var bir tane. Arada bir yayın açacağım. Yayınlarda beraber sunucumuzda oynayabileceğiz. Hem Skygun Craft var. Hem Skygun var. Skygun içinde hem Towny var. Ee, eğer beğenmezseniz S M P de var. S M P de oynayabiliriz. İki tane sunucum var. Hangisini severseniz. Aha Bobby. Korktum Bobby. Bobby ne yapıyorsun? Korktum. Bobby. İçine bak kim var. T R M C içinde kardeşim. T R M C'yi yakaladım.
Kolay kolay olmadı ama yakaladım. Korktum lan. Evet yakalım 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 yakalım. Yaktık. Yaptım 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 yaktım yaktım yaktım. Yaktım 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 güzel. E, left şeyi gelmedi. Aha yes. Yes. Çak babi çak. Gel. Oo çak. Of. Helaliz lan biz. Helalsin lan babi. Yakaladım sen yaktın. Havada yağmurlu. Bu ne? Bir saniye, onda spy gun vardı. Oradaki eşyayı çalmış olabilir. Helalsin lan Bobby. Arkadaşlar bu serverda Bobby'den güçlü yoktur bence. Helalsin lan Bobby. <laughs> Gel bakalım. Bir saniye, bir şey vardı, ona bakmam lazım. Bir şeye bakacağım. Burası mıydı? Bir saniye. Aha, vallahi duruyor. Abi bu oyun çok az. Evet, hapishane minik. Bobby gel gel Bobby. Bobby neredesin Bobby? Bobby aşağı kata gelsene tanka. Tankın oraya gel. Gel gel. Gel. Bak burada şey ya bak. Burada şey var. Buraya hapsedeceğimiz kişileri koyarız. Cezalarını falan çekeriz. Bobby şu an düşünüyor. Efsane avlamaya git. Hemen reisim sen emret yeter ki. Hemen efsane avlamaya gidelim. Cevdet amcanın yerine bakalım ya. Oy Türk bayrağı. Envantere kalsın, şans getirir. O ya. Şans getirsin bize. Hop. Aha koymadım lan. Ah koydum. Oo zümrüt. Güzel güzel. Hmm. Ha o ne lan? Bir saniye, o Blank mi yoksa Chris mi? Blank.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Oyun çok kastı, oyun çok kastı. Dur, dur, dur. Dur, dur, anlaşma, anlaşma, anlaşma. Dur, dur, dur. Dur, anlaşma, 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 anlaşma. Anlaşma, dur. Bunu ister misin? Bunu ister misin? Bunu ister misin? Sen vereceğimi mi zannettin ha? Vereceğimi mi zannettin? Ha, vereceğimi mi zannettin? Sen kim? Ha? Sen kim? Beni öldürmek kim reis? Ha? Tek göz. Ne oldu? Ha? Hayırdır? Ah, lan. Lan kendini düzeltecek. Bir saniye, şu an bende en çok vuran yok, en az vuranmış. Lan! Lan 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 lan, hayır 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 hayır. Allah. Oğlum seni var ya. Bunu var ya. Gel gel. Senin senin adam gibi dövüşeceğiz, gel. Bana sığmaz öyle hareket. Gel gel. Arkana gel, arkana. Gel gel. Sana hak ettiğin cezayı vereceğim. Ho! Yes! Ayırdım ikiye. <laughs> Diyeceğim de ben kaldım burada. Ah! İkiye ayırdım, ikiye ayırdır. Tipe bak. Tek bacak. Lan kendi düzeltelim. O zaman bunun vakti gelmiştir. Seni üçlü combo yapacağım. Bu bir. Bu iki. Hazır mısın lan? Hop, Spine Gun'la da oturtayım. Adamı bak. Oğlum. Oğlum hayırdır? Hayırdır ha. Gel gel. Gel adam gibi gel. Gel. Mob Picker adamlık mı lan? Ha? Mob Picker adamlık mı? Allah'ım ya. Ben sana yapacağımı biliyorum, gel. Ah. Ben sana yapacağımı biliyorum, gel gel. Buz atacağım, gel. Gel. Bak ya, yanlışlıkla koyuna vuruyorum. Lan oğlum o kadar uzaktan nasıl alabilirsin beni? Kaçma kaçma, can az can az can az can az. Can az can az, kaç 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 kaç. Ah, bağladım. Sana acı da çektireceğim. Acı çektireceğim sana. Sana acı çektireceğim, acı. Donduran rüzgar. Allah! Nasıl? Donması lazımdı. Hayır hayır, ağacın arkasına saklandı arkadaşlar. Ne yapıyor orada? Aha, buz olmuş. Gel bakalım. Blank chick. Sana artık acımayacağım. Seni direkt seni direkt öldüreceğim reis. Al şunu. Öl. Öldü. Güzel. İkinci efsanemizi de avladık. Zor, zor oldu ama güzeldi. Hah, Blank on beş kırk beş left the game. Aslında burada hapishane var. Buraya hapishane, hapis atabiliriz.
Oğlum Blank niye bu kadar zordu ya? En zoru şu an Blank'ti. T R M C daha kolaydı. T R M C bot ya. Hmm. Oğlum acaba baba her gün bunlarla mı uğraşıyor? Lan yerde mob picker var. Bunu ben mi atmışım acaba? Neyse envantere kalsın. Ya bir saniye lan. Dur. Atalım şöyle. Ölürse de biri ölecek. Bekle, Bobby'ye hemen haber vermem lazım Blank'i öldürdüm diye. Acaba Kevin veya Borolo nerede? Ya da Chris. Bobby en son şuradaydı. Bakayım bir hala hapishanede mi? Hapishanede değil. Hmm. Yukarı bakalım. Şu an efsane avcısı olmuş bulunmaktayız. Hmm. Bobby, sesim geliyor mu Bobby? Bobby, burada mısın? Bobby.